Merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte daha önce aracımda kullanmak üzere yaptığım oto kontrol kalemini nasıl yaptığımı anlatacağım. Herkese iyi seyirler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizler de bir adet ucuz kontrol kalemi satın alarak oto kontrol kalemi yapabilirsiniz. Oto kontrol kalemi aracınızın torpidosunda bulundurmanızda fayda vardır. Herhangi bir arıza durumunda biraz elektrik bilginiz var ise size çok faydası olacaktır. Kontrol kalemi satın aldıktan sonra içindeki malzemeleri çıkartıyoruz. Bu şekilde bir oto kontrol kalemi yapabilmek için şu şekilde bir oto kontrol kalemi yapabilmek için şöyle piyasadan bir kontrol kalemi temin ediyoruz ve içindeki malzemeleri çıkartıyoruz. Buradan arka tarafını çıkartarak içindeki 220 voltta kullanılan lamba ve direnç ve yayı çıkartarak siz de bir otokontrol kalemi yapabilirsiniz. Otokontrol kalemi yapmak için 12 volt DC lamba temin ediyoruz. Benim yaptığım şekilde kullanmak için ben bir adet direnç, bir adet 3.3 volt, 2.2 kilo ohm bir direnç kullanarak yaptım. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Videodan önce ben şu şekilde çizmiştim. İçinde 3.2, 3.2, 3.5 volt DC bir adet led, 2.2 kilo ohm direnç ve sıkıştırmak için normal bir yay kullandım. Siz benim yaptığım gibi değil, 12 volt 12 volt DC bir lamba temin ederek ya da işte evinizde kullanmadığınız bir şerit led varsa 12 volt, onun bir parçasını keserek kontrol kalemini içine sığdırabildikten sonra nasıl bir lamba kullandığınızın bir önemi yok. 12 volt DC ile çalışması yeterli. Ama benim kullandığım şekilde yapacaksanız ben şu şekilde yaptım. Hatta içini tekrar birlikte beraber açalım. Evet. Şöyle bir yay var. Şu şekilde şase ucuna değdirmek için, yani akümdeki eksi ucuna değdirmek için bir kablo çıktım. Siz bunu daha uzun yapabilirsiniz. Evet, şu şekilde zaten göstermiştim. Üst tarafta çizdiğim gibi.
3.2 3.5 volt DC bir adet LED, 2.2 kilo ohm direnç, bir de yayım. Şu şekilde kontrol kaleminin içine sığdırdım. Siz buraya 12 volt DC ile herhangi bir lamba sığdırabildikten sonra nasıl bir lamba kullanacağınız size kalmıştır. Yani piyasadan herhangi bir 12 volt DC ile çalışan bir lamba temin edip bu şekilde yapabilirsiniz. Yani basit şekilde şu şekilde devresini çizdim. Şu kontrol kalemin uç kısmı, arkadan da bir şase ucu çıkarak bir oto kontrol kalemi yaparsınız. Ben kontrol kaleminin ucunu şu şekilde sivri yaptım. Sivri yapmanın size çok faydası olacaktır. Onu da birazdan göstereceğim. Toparlayacak olursak, siz de buna temin ettikten sonra benimki gibi yaparsanız, ben 18650 içinde bir voltaj varsa bunları da ölçebiliyorum. Yani 3 volt, yani 3.3 volt. Şu şekilde seri yapıyorum. 6 volt eklersem 9 volt, 12 volta kadar ölçüm yapabiliyorum. Ben bazı işlerimde de kullanmak için bu şekilde kullanıyorum. <clears throat> Siz de bu şekilde yaparsanız benim gibi ölçüm yapabilirsiniz. Hatta beraber size göstereyim. Diyodun artı tarafını kontrol edeceğim noktaya göre yerleştiriyorum. Aradaki mesafeyi ayarlamak için yayımı kullanıyorum. Şu şekilde de yerini takıyorum. Sıkıştırıyorum. Demiştim bu şase ucu. Yani şurada da göstermişim zaten şase ucu. Yani aküde eksi kısım. O şekilde göstereyim. Şu anda 18650 2200 miliamper bir pilim var. Hatta ölçü aletinde içinde ne kadar voltaj var onu da bakalım. 4.25. Bunda ne kadar varmış? 4.27. Birbirini seri yaparsam 8,5 volt. Şu şekilde ucu sivri olduğu için takım çantamın içine koyduktan sonra hani alırken malzeme bir yerime batmasın diye koruma amaçlı bir kablo ucu soktum buraya. Şu anda bunu akü gibi düşünebilirsiniz. Eksi ucumu değdiriyorum. Artı artıya. Şayet şu şekilde denersem çalışmayacaktır. Çünkü burası artı, burası eksi ucum. Tekrar göstereyim. Evet, gayet güzel. 8,5 volt ölçmüştük demin. Voltajım arttığı için biraz daha canlı yandı. Evet. Şimdi tam herhalde temas etmedi sıkamı demin açıp kapattığım için. Tekrar değdiriyorum. Şu şekilde. Gayet güzel çalışıyor. Siz de benim gibi yaparsanız 18650 pillerinizi ölçebilirsiniz. Zaten bitikse 18650 pil dirençten dolayı lediniz de yanmayacaktır. Boş olduğu için o şekilde anlayabilirsiniz. Şu şekilde aracınızda farını kontrol etmek istiyorsunuz. Hani kabloda mı problem var, sigortası mı attı, voltaj geliyor mu görmek için şu şekilde eksi ucunu değdirdikten sonra ya da işte gövdeyi değdirdikten sonra sivri yapmanızda fayda var. Kablonun herhangi bir yerine batırarak kablonun ufak bir noktasına zarar vermeden batırarak içerideki kabloyu temas ettirdiğiniz zaman zaten ölçüm yapabileceksiniz. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben bunu aracımda Bazı arızalı bulmak için kullandım. Siz de hani aracınızın torpidosunu bulundurursanız size de çok faydası olacaktır. Piyasadan internet üzerinde satılıyor. Ben bu tarz şeyleri hani internetten satın almak yerine kendim de hobi amaçlı olarak kendim yapıyorum. Sizlere de bu şekilde detaylı anlatarak siz de ufak tefek şeylerinizi her şeyi satın almaktansa kendiniz de hobi olarak yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Burada zaten bu şekilde devre çizdim. Fazla bir ekipmana da gerek yok. 1 milyonculardan ucuz yollu bir kontrol kalem satın alarak evinizde 12 volt şerit led lambanız varsa ya da işte oto elektrikçisinden de bir 12 volt led lamba satın alarak bu şekilde yapabilirsiniz. Bazı profesyonel arkadaşlar bu şekilde belki beğenmeyebilirler. Ama herkes profesyonel değil. Basitçe elektriğindeki lamba mı problem, lambada mı problem var ya da işte kablo kırıldı, işte voltaj mı gelmiyor onun ya da işte kablo kırık bir yerde varsa şu şekilde şaseye değdirerek kablonun belli bir noktalarını değdirerek kablosunda kırık var mı yok mu onu da anlayabilirsiniz. Basit ve kullanışlı bir ürün olarak ben bunu düşünüyorum.